Merhaba dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlar için ben Şevval. 2025'te YKS'ye gireceğim. Hedefim bilgisayar mühendisliği. Bu videoda sizlere neler yaptığımı bahsedeceğim. Aynı zamanda koçumla beraber almış olduğumuz yeni planlardan bahsedeceğim. Bugün arkadaşlar ortalama 7 saat 45 dakika yani 8 saat civarı çalıştım. Neler yaptığımla başlayayım dostlar. İlk olarak paragrafla başladım. Ben paragrafın ritmini bitirmiştim arkadaşlar ve daha sonrasında buna geçtim. Benim 3. 4. kaynağım <laughs> neredeyse. Bundan 25 soru paragraf çözdüm. Ve bu hafta Arife abla yani koçumla ciddi bir <laughs> konuşma gerçekleştirdik. Gerçekten şaka bir yana Arife ablayı ilk defa bu kadar ciddi görmüştüm. Şimdi ben bir sorunumdan bahsetmek istiyorum. Belki sizde de vardır bu durum arkadaşlar. Yani bir şeye odaklandığımda çok fazla odaklanıyorum ve o dengeyi sağlayamıyorum. Yani mesela şimdi Arife ablayla program yapıyoruz. Evet, güzel. Yani ben o programın gerçekten hani çalışmam gerektiği gibi çalışıyorum. Yani mesela Arife abla bana işte 2 hafta önce diyordu şu kadar çalışsan iyi diyordu. Sallıyor mesela. Bu hafta 5 saat çalışsan okey diyordu. Ben 6-6,5 saat çalışıyordum. Yani çalışma anlamında da saatler tatmin ediciydi. Ama bir türlü görüşme günümüz geldiğinde benim programımı tamamlayamıyordum. Ve Arife abla ile bu konuyu konuştuk. Yani birazcık detayına indiğimizde sorunun benim bir şeye çok fazla odaklanmamda olduğuna karar verdik. Çünkü mesela ben diyorum ki bundan 25 soru paragraf çözeyim diyorum. Sonra bakıyorum diyorum ki aa işte ünitenin bitmesine 3 test kalmış. O zaman ben bu 3 testi de çözeyim diyorum. Arada 35-40 dakikam gidiyor. Tamam, 35-40 dakika belki çok hani fazla bir zaman değil. Ama mesela o 35-40 dakikaya programımda olan çok daha önemli şeyleri sığdırabilirim değil mi? Hal böyle olunca ben programdan kopup kendi kafama göre bir taraftan <laughs> paragraf, bir taraftan problem sürelerimi uzatıp sanki böyle paragraf kampındaymışım ya da problem kampındaymışım gibi bir hale sokunca kendime programım yetişmiyordu. Ve bu benim çok fazla paniğe kapılmama neden oluyordu. İşte ya program, yani her hafta bakıyoruz abi. Tamam, %90 yapıyorum programı neredeyse. Hadi belki %80 falan. Yani hiç %70'in altına indiğim olmadı. Ama bir türlü program yetişmiyor. Artık gerçekten geçen işte bugün günlerden ne? Cumartesi. Arife ablayla biz salı günü görüştük. Ve salı günü görüşmeden önce ağlıyordum. Yani bakıyorum, çalışıyorum, çalışıyorum. Niye program yetişmiyor? Ama sonra Arife abla dedi ki sen bir şeye çok fazla fokuslandığın için program yetişmiyor. Ben yine koçuma sormadan kendi kafama göre problem kampına sokmuştum <laughs> arkadaşlar kendimi. Ve bu kitap da bitmek üzere neredeyse. İşte bunda da sadece hareket problemleri kaldı. Yani evet, yaptığım şeyler güzel şeyler. Bana geri dönüt olacak şeyler. Ama uzun vadede olumsuz etki gösterecek. Hatta Copilot'ta yeni bir sisteme geçtik, şöyle söyleyeyim. Bu arada nereden koçluk alıyorsun diyenler için Copilot'tan koçluk alıyorum. Yani dediğim gibi hani soruyorsunuz memnun musun vesaire gibisinden. O kadar memnunum ki mesela Arife abla olmasa bırakın ben o %70'lik yaptığım programı tamamlamayı. Kendi kafama göre şu an bu paragraf problem öyle sallamasyon fen çalışmaları falan yapıyor olacaktım.
Her neyse, hatta Arife abla şöyle bir şey söyledi. Öğrencisi, hatta Arife ablanın kendi kardeşi geçen sene YKS, yani bu zamanlar bizim zamanımızdayken yaz döneminde yani gayet iyi çalışıyormuş ama Türkçe adına TYT Türkçe için yanlış hocadan ilerlediği için Ekim'e, yani Eylül-Ekim okul temposuna TYT Türkçe eksik bir şekilde girmiş. Ve yani Arife abla diyor ki o kadar sıkıntılı bir süreç gidiyor yani okul temposu biliyorsunuz malum <laughs> açığa geçemiyoruz. Aynı zamanda 12 dersleri, TYT dengesi, okul dershane, çok perişan bir süreç diyor. Derim o ki arkadaşlar mutlaka planlı programla ilerlemeye çalışalım. Mesela bak ben sürekli paragraf problem diye kendimi paraladığım için yani bir türlü şu dil bilgisinde kaç zamandır, yani kaç gündür, belki 10 gündür falan sözcükte yapı çalışıyorum ve benim için kabus gibiydi. Zaten Türkçeyi çok aramın olduğu bir ders değil. Böyle wow işte her denemede 38'e 2 yapıyorum gibi bir durumda da değilim. O yüzden hep böyle insan sevmediği şeyden biraz kaçarmış ya. Hep kaçıyordum Türkçeden. Hatta bakın bunu da herhalde bir 10 gün önce falan yazdım. Dolayısıyla birazcık kaçtığım için çok aksadı Türkçe. Ama hani Arife abla gerçekten birazcık dediğim gibi ciddi bir konuşma yaptık kendisiyle. Bana gerçekten çok yaradı. Yani biraz da acı gerçekler yüzüme çarptı diyebilirim. Çünkü yani düşünsenize ben mesela evet çok güzel problemleri bitirdim. Bu arada benim problemlerim bitti arkadaşlar tamamen. Sadece hareket problemlerimde çok küçük bir kısım kaldı. Sonra full artık hani baştan aşağı problem taramalı gideceğim. İşte paragrafta bilmem kaçıncı kitabıma geldim. Ya bunda zaten testlerde genelde bir yanlışı falan çıkıyor. Yani genelde fullüyorum öyle söyleyeyim. Aslında şu an çok çözüme gerek yok ama Arife abla dedi ki hani pratiklik olsun en azından. Ama ben mesela bakın o kadar gereği olmasına rağmen o kadar böyle bir şeyi dibine kadar gidiyorum ki artık diğerlerini yapmaya vakit kalmıyor. Burada da mesela kaç haftadır dediğim gibi ertelediğim için sürekli böyle bir devir daim içinde. Mesela 5 gün ara veriyorum, unutuyorum, tekrar konu çalışıyorum. <laughs> Yani kabus gibiydi. Bu hafta sonunda burada sözcükte yapıyı bitirdim arkadaşlar. Ardından neler yaptım? Buradan arkadaşlar TYT biyolojiye baktım. Ya TYT biyoloji zaten 9. sınıf biyolojiyi böyle çok sevip çalışan varsa gerçekten helal olsun. Yani öyle bir şu an karşıma birkaç kişi çıktı ama yani severek çalışmıyorum dostlar. Ama birazcık daha bu enzimler falan eğlenceli geldi. Şöyle bunları da çözdüm. Bugün buradan bayağı bir çözdüm yani. Herhalde 80-85 soru falan TYT biyoloji baktım. Beraberinde bakayım kitabım burada mı? Çalışmasamda mı kalmış? Aynen çalışmasamda kalmış dostlar. Bu Betül Biyoloji'nin TYT'sini okudum. Ardından arkadaşlar artık biz YKS öğrencilerin korkulu rüyası TYT Geometri. Bunu 3D'den çözüyorum. Direkt 3D'den başlamadım arkadaşlar tabii ki de. Biraz karma bir şekilde ilerliyorum aslında. 3-4-5 de var benim elimde. 3-4-5'in ÖSYM tarzı testleri ve 3D'nin normal testleri şeklinde ilerliyorum. Bunun öncesinde mikroorjinal çözmüştüm geçen yaz. İşte geometrinin ilacı çözmüştüm. Ve ara ara karekök 0 bakmıştım. Ama bunların hepsini sonuna kadar bitirmedim. Hepsini böyle belli başlı konulara kadar geldim ya da böyle aralardan seçip çözdüm.
O şekilde buradan bugün de ikizkenardan çözdüm. Arkadaşlar o kadar zorlanıyorum ki bazı sorularda. Hani ağzım açık kalıyor gerçekten. Çok güzel zorlayıcı bir geometri kitabı. Beraberinde bugün ne yaptım arkadaşlar? TYT fizik çalıştım. Şöyle TYT fizikte VIP fizikten Kemal hocamızı izliyorum. Ve buradan şöyle nereleri yapmışım. Şu madde ve özellikleri kısmı tamamen bitti. Artık harekete geçiyorum. Bayağıdır AYT fizikte yapmıyorum <laughs> arkadaşlar bu arada. AYT fizikte yani 4-5 gündür bakmıyorum. Şimdi bunda harekete geçeceğim. AYT fizikte de Newton'un hareket yasalarını falan işliyorum ve hep böyle birbirleriyle entegre edilmiş konular. Yani hareketten sonra Newton'un hareket yasaları geliyor işte. Onda konular birbirini tamamlayıcı şekilde ilerliyor. O yüzden bir tık mutluyum. Madde özellikleri kısmı da bitti. Burayı da taradım tamamen. Ve artık en son şu 3-4-5'i <laughs> göstereceğim size. Bunu geçen seneki eski tayfa hatırlar belki. Şimdi bu kitabı senin elinde ne işi var diyeceksiniz arkadaşlar. Bunun ÖSYM tarzı son testleri bazılarında boştu. Şöyle göstereyim. Şu orijinal sorular falan boş yani. Hatta ÖSYM tarzı testler de genel olarak boş. Şimdi ben de Bilgi Sarmal var. Orijinal var. Hatta işte bunu da çözmüştüm. Klasik testlerin hepsini falan. Ama bir anda orijinal atlamak istemiyorum. Yani öyle bir seviyede de değilim zaten. Hani o işte orijinalin tüm testlerini yapıyorum. Pembeler falan ezdim geçtim. Öyle bir hava yok. Ama beraberinde Bilgi Sarmal'da da mesela bazılarının böyle sallıyor mesela denklem eşitsizliklerin hepsini çözmüşüm. Ama problemleri bomboş falan. Yani bir dengesizlik var onda da. Ben böyle tam hani geçmişken hepsinden geçmek istiyorum dedim. Bunu da ÖSYM tarzı testlerini çözüyorum işte. Klasiklere falan bakmıyorum. Buradan da sayı basamaklarını çözdüm. Bu şekilde dostlar. Ve biyoloji çalışmakla alakalı birkaç bir şey söyleyeceğim sizlere. Bunu hatta Arif ablayla işte 11. sınıfta da uygulamıştık. Böyle günlük konu okuması gibi düşünebilirsiniz. Ki ben gerçekten çok yararını görüyorum. Böyle bir defter alıyorsunuz öncelikle arkadaşlar. Buna önemli gördüğünüz yerleri böyle küçük küçük yazıyorsunuz. Şu an bu benim her şey defterim. Bakın burada filmsler var. Pardon, kök bilgisi. İşte burada alternatif akım falan var. Yani böyle bir defter aldığınızda böyle parça parça aralara formülize gereken kısımları yazdığınızda inanın biraz daha akılda kalıcı oluyor. Bu hem biyoloji aslında hem de diğer dersler için de geçerli. Şöyle biraz da size Copilot'un yeni sistemini göstermek istiyorum. Yani daha öncesinde Google E-tablolardan ilerliyorduk Arife ablayla. Şimdi farklı bir uygulamaya geçtik ve bence aşırı insanı motive ediyor.
Copilot'ta şöyle şurada göstereyim. Sorugram diye bir şey çıktı arkadaşlar. Ve Sorugram'da mesela aslında böyle tasarımı TikTok gibi, yani Instagram Reels'leri gibi ama bakın mesela böyle sorular çıkıyor. Bunlar Copilot öğrencilerinin yapamadığı sorular ve siz bu soruları yapıp şu aşağıda çözüm kısmına attığınızda size puan geliyor ve bu puanlar sonucunda puanlarınız biriktikçe bir şeyler alabiliyorsunuz. İşte iPad, bisiklet var yanlış hatırlamıyorsam. İşte tişört, ajanda kupa seti vesaire böyle tatlış tatlış ödüller var. Bence çok şevklendirici. Bundan özellikle bahsetmek istedim çünkü benim çok dikkatimi çeken bir özellik oldu. Mesela ben Kunduz kullanıyordum arkadaşlar. 7. sınıfın 2. döneminden beri. Yani çok eski bir Kunduz kullanıcısıydım. Mesela şu an üyeliğim bitti paketim ve yeniletmedim. Çünkü hani inanın cidden bu Copilot'un sorugramı çok güzel bir şekilde aktif kullanılıyor. Yani eğer alma düşünceniz vesaire varsa böyle Kunduz vesaire türevleri, aynı zamanda koçlukta arıyorsanız yani sırf bundan dolayı bile Copilot'a bakılır. Bir şans verin derim bence. Ben zaten koçumdan aşırı memnunum. Koçumla haftalık program yapıyoruz ama ara görüşme de beraberinde var. Mesela salı günü görüştük. Koçum beni cuma günü aradı. Hani o ara görüşme bile o kadar böyle insanı şey yapıyor ki hani ya hafta boyunca böyle kendinizi koyvermektense diyorsun hani işte koça rapor vereceğim, koçla görüşeceğim vesaire gibisinden. Bu şekildeydi dostlar. Umarım sizin gününüz de güzel geçmiştir. Bu arada uyku düzeniniz nasıl dostlar, çok merak ediyorum. Çünkü inanın yani benim uyku düzenim o kadar kötü ki. Hani evet bir gün, iki gün, üç gün dayanıyorum ama belli bir şeyden sonra kayış kopuyor. Sizler nasıl bir düzendesiniz? Beraber yorumlarda buluşalım. O zaman başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.